Merhaba arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi yanımda Elif yok. Nerede acaba?
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Elif yok. Elif saklanmış. Nerede acaba? Onu arıyoruz şu anda. Orada mı anneciğim?
Burada değil.
Değil mi? Elif neredesin? Elif saklanmış yok. Elif yok.
Burada da yok.
Elif niye saklandı?
Aa, burada.
Nerede? Bak bak. Kız sen nereye girdin?
Şurada. <laughs>
Abin seni arıyor. Saklandın mı?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle şey top devirme yarışı oynuyoruz. Yani bowling, bowling.
Bowling.
Evet şurada.
Boing, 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 boing.
Elif sen niye saklandın?
Çünkü saklanasım geldi.
Şuraya koy, şuraya. Şurası çizgi olsun. Şuraya koy. Evet. Tam oraya daya.
Baby finger, baby finger, where are you? Here I am, here I am, how do we do?
Evet, Elif'ten bir de şarkı dinlediniz arkadaşlar. Bir daha söyle annem. Bir daha söyle annem şarkını.
Baby,
Hadi.
<laughs> Utandı.
baby finger, baby finger, where are you?
<laughs> Elif,
Oha!
Here I am.
Elif düştü arkadaşlar.
<laughs>
Ay popiçinin üstüne düştü. Olabilir ama değil mi anneciğim? Hadi şimdi annem böyle eğri dizmeseydiniz, düz dizseydiniz.
Yok öyle ama böyle dizilir.
Tamam, böyle mi dizilir? Elif acıdı mı? Acımadı değil mi? Acımadı arkadaşlar. Elif nasıl düştü ya? Olabilir öyle.
Arkadaşlar, arkadaşlar atma hakkı beş. O yüzden yani en çok deviren kazanır.
Bence beş hak olmasın, üç hak olsun ya. beş çok. Halının arkasından başlayın.
Hayır, bir tane, bir tane, bir tane.
Halının arkasından başlayın, orası çizginiz.
Bir tane anne, bir tane.
Elif buradan başlayalım çünkü Elif küçük biraz.
Evet, Elif küçük olduğu için Elif oradan başlayacak. Hadi bakalım at kızım.
Elif at bir.
üç hakkın var bakalım kızım. Elif yatarak atmaya gidiyor. Aa, olmadı. üç tane hakkı vardı oğlum.
Anne, anne bir tane, anne bir
Elif'in üç hakkı vardı ya.
Aa, doğru.
tane hakkımız vardı.
Düzel. Hayır, üç hakkın var. üç hakkında bakalım devirebilecek misin?
Anne bir tane, bir tane. Anne bir tane.
Bir daha at. Ama bir tane olmayacak. üç diye anlaşmıştık anneciğim.
Tamam.
Anne ben bir tane atayım, abim üç tane.
E, abin üç tane atarsa senden daha çok puan kazanır.
O olmaz. Hadi.
Anne ben bir tane.
Tamam, birer tane atın o zaman. Enes tamam, sen devirmiş miydin? Yeniden at bakalım. Yoksa devirdiğini sayalım mı?
Elif ilk hadi baştan başlayalım artık.
Hadi baştan başlayalım o zaman, tamam.
Üç elle atış hakkımız var. At Elif.
At Elif bakalım. Yatarak atma bence. Yatarak atamıyorsun bak.
Al Elif, sıra bu.
Olmadı. Evet, ikinci hakkını deniyor Elif.
Hadi be. Biraz daha hızlı atacağım.
Aa, devrilmedi. Çarptı ama devrilmedi.
Son. Attım.
Aa, attı. Bir tane devirdi. Üçte bir yaptı Elif. Bakalım Enes kaç yapacak üçte? Üç atışında kaç tane
Şu.
devirebileceksin mi? Enes kaç tane devirebileceksin bakalım.
Hayır, bu böyle duracak. Bu böyle duracak.
Hayır, o abinde ya sıra, düzelteceksin. Evet.
Abim üç tane atsın.
Hadi bakalım Enes, sıra sende.
Arkadaşlar sıra Enes'te. Bir. Bir de bir.
Hadi be.
Olmadı. Geldi top ama olmadı. Enes de üçte bir attı arkadaşlar. Elif gördün mü? Beraberesiniz.
Bir bir.
Düzelt oğlum orta. Dur kızım daha başlamadı dur.
<laughs>
Aa, Elif başlasaymış ortada turuncu olsaymış devirecekmişsin galiba. Tam oraya geldi.
Bir, bir.
Oğlum turuncu, turuncuyu kaldır. Evet. Aa, devirdin Enes. Şimdi sıra Elif'te arkadaşlar.
Arkadaşlar siz bunların üstüne puan yazarak daha eğlenceli yapabilirsiniz.
Evet, puan da yazabilirdik. Evet Elif'ciğim. Çekil abisi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Atın.
Ben yani ne?
Elif at annem.
Hangi renk atabileceğim?
Aa, Elif bence biraz daha hızlı at annem.
Ha.
Senin attıkların geliyor ama çarpıyor ama devirmiyor. Aa, olmadı. Hızlı at.
Üçte.
Aa, olmadı. Kızım bence çok hızlı at, tamam mı? En güçlü şekilde. Çok hızlı şekilde at ki devirsin.
Tamam.
Hadi bakalım sıra Enes'te.
Elif hızlı atsaydı üç atacaktı.
Evet bence de.
Birisini ikili attı, birisini tekli attı.
Evet hızlı atmadığı için ama ama sen arkadan başlayacaksın. Elif senden küçük olduğu için önden başladı.
Ha dur. <laughs> Kafam karıştı.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar Enes atıyor. Televizyona geldi olmadı. <laughs> Bence düzelt, o sonra çarptı sarı. Sarı düştü. Yere düşünce çarptı ya.
Geri düşünce çarpınca sayılmıyor mu?
Olmadı. Sayılmayacak tabii. O top gitmiş oluyor çünkü.
Tamam. Nerede?
Evet.
Bu ikinci iki hakkım kaldı.
Bu benim hakkım.
Evet iki hakkı kaldı. At bakalım Enes. Enes atıyor arkadaşlar.
Bu benim hakkımdı be.
Enes atıyor. Olmadı.
Bu benim hakkımdı.
Olmadı. Eli Enes de atamadı arkadaşlar. üçte sıfır. Elif sıra sende annem. Hızlı at annem. Aferin Elif, bakar mısınız? birde bir. Elif at.
Hadi.
Elif at, bir daha at. Üç tane hakkın var.
Bir dakika. Ama Elif çok yakından attı.
Aa! Evet öyle oldu ama biraz Elif.
Hile.
Bayağı yakından attın sen ya.
Bu sayılmıyor.
Sayılsın hadi bu seferlik sayılsın abisi, olur mu?
Hayır, olmaz öyle bir şey.
O zaman sen oradan tam oradan at kızım. Hadi bir daha. At kızım. Elif attı. Aa çarptı.
Bu son.
Top geldi ama devrilmedi. Son hakkın kızım.
Al Elif. Ya bir.
At. Atıyor atıyor. Aa devrildi. Moru devirdi kızım.
Evet.
Aferin. Elif üçte iki yaptı abisi. Gördün mü? Biraz önce bir tane daha atmıştı. Üç tane atmış oldu.
Yo iki attı. Yo bir attı.
Şimdi iki, bir tane daha önce.
Ha iki attı, iki attı.
Şimdi iki attı. Bir de önceki elde atmıştı.
Ha aynen üç.
Üç. On olan kazanacak.
Üç ben bir.
Sen birsin daha. On olan kazan. Dur sıra abin de artık kızım. On olan kazanacak.
Ben atmayacağım. Ben daha bekliyorum topumda.
Sıra Enes'te arkadaşlar. Enes atıyor.
Vay Enes.
İkisini deviriyordum tam.
Aa Enes ikide iki.
Dur Elif atla.
Elif dur, sıra sende değil daha. Elif sabırsızlanıyor. Aa üçte üç. Biraz önce de atmıştın, dört oldu Enes seninki.
Ben Elif'i geçtim. Hiç hiç kendimden emin, hiç kendimden emin değildim.
Evet geçtin. Elif de devirince Elif'inkini de düzeltme, tamam mı?
Ta öyle oluyor. Aynen bence de öyle.
Ama sen biraz önce düzeltmiştin onunkini. Neyse biraz önceki öyle olsun. Elif sıra sende, hadi bakalım. Elif üçte üç atman lazım anneciğim. Senin üç oldu, abinin kaç oldu?
Ben ne kadar zıplıyorum arkadaşlar yukarıya.
dört oldu. Evet çok zıplıyorsun çünkü sen büyüdün.
Elif hadi.
Hadi bakalım.
Elif hadi.
Aa inanmıyorum. <laughs> Bakar mısınız? <laughs> Elif bir topla üç tane vurdu.
Ama Elif buradan attı.
Ben şuradan
Hayır oradan attı oğlum, ben gördüm.
ben şuradan attım.
Ha buradan attı.
Evet üç tane vurdu.
Bur buradan attı. Buradan atması gerekiyordu.
Hayır.
Hayır.
Oradan attı. üç tane. Bir topla üç tane vurdu. Ver bakalım. Onları düzeltmeden. üç. Biraz önce de üçtü. Şu anda altı.
Oo.
Elif altı, Enes dört şu anda.
Ben iki atarsam alırım.
Evet Elif hadi at. Hızlı at.
Alırım dedim alırım.
Ben üç tane atmıştım.
Evet hadi hızlı at, devir.
Ben üç atmıştım.
Evet çok hızlı at. Aa olmadı.
Yes. Hadi, hadi atama Elif, atama.
Elif at. Elif at.
Atama. Yes.
Aa olmadı. Elif toplam altı puanın var, tamam mı anneciğim senin?
Bu sefer ben benim dört beş.
Arkadaşlar Elif'in toplam altı puanı var. Enes'in dört puanı var.
Ama ya üçte üçte nasıl üç puan nasıl ya?
Hadi bakalım Enes. Sıra Enes'te arkadaşlar. Halının, evet halının ucuna geç. Hayır sen arkadan başlıyordun.
Ha, yok hep unutuyorum.
Biraz daha biraz daha bak şu an halının üzerindesin sen. Halının dışına çıkacaksın. Evet. Enes atıyor. Olmadı. Top T V ünitesinin üzerine geldi. Ama geri geldi.
Aa, hayır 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 hayır.
Geri geldi geri. <laughs> Ama geri geldi. Ama öyle ama öyle kural koymuştuk.
Ama Elif'inki de bir kere olmuştu. Ama Elif'inki de bir keresinde öyle olmuştu.
Ama öyle kural koymuştuk Enes'ciğim. Enes şu anda şey yapıyor.
Ama hayır anne hayır Elif Elif'e de olmuştu ama.
Hile yapıyor.
Elif'in Elif'inki de şey oraya oldu sonra geri döndü.
İtirazda bulunuyor Enes. Tamam hadi bu seferlik olsun. Bir daha saylanmaz ama Elif'inki de seninki de saylanmaz. iki puan. Kaçtı? dört.
Altı altı.
Aynen altı altı oldunuz. Şu anda ikiniz de altı altısınız.
Anne bak.
Elif çok kuvvetli atman lazım kazanabilmek için, tamam mı?
Bak.
Sen hangi renkleri seçtin? Kırmızı, sarı, mavi mi var elinde toplar?
Evet.
Tamam hadi kızım bakalım at.
Ben de
Yaklaşacağım, göstereceğim.
Hı, arkadaşlarına mı göstereceksin hangi toplarla atı? Arkadaşlar kırmızı, sarı, mavi ile atacak Elif şu anda. Hadi bakalım anneciğim.
Ben yeşille atmayacağım ama.
Enes çekil annem kardeşinin önünden. Hadi bakalım Elif. Elif atıyor. Aferin. Bir. Bir de bir attı şu anda. Yedi oldu. At kızım.
kırmızı topu aldım.
Aa Elif geldi ama düşmedi.
Altı.
Hızlı atman lazımdı kızım. Olmadı.
Ya topun yanına geldi.
Bir tane. Yedi, yedi puan Elif şu anda. Enes sıra sende. Hadi bakalım.
Enes kaç puan alacak bakalım. Hepsini devirirsen Enes.
Ay bir de hepsi <laughs> hepsini devirmişim bir de.
Hepsini bir devirirsen puanın çok yükselecek. Elif yedi, Enes altı. Enes'cim halının dışına çık. Halının dışına çık.
Ya hep orası bu ne ya?
Dışına dışına dışına. Evet. Enes atıyor arkadaşlar. Enes atıyor. At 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 at. Bir. Bir de bir.
Aynı anda, aynı anda.
Olmadı. Bir de bir.
Aynı anda, aynı anda.
Olmadı. Şu anda yedi yedisiniz. Elif sıra sende. Hadi kızım. Dur abin düzelsin.
Dur dur.
Dur abin maviyi kaldırsın. Evet.
Toplarımı da alayım.
Arkadaşlar sıra Elif'te. Elif üç tane top al annem eline. üç tane top al.
Al.
Yeşil aldım, mavi aldım.
Mavi, sarı, yeşil. Elif mavi, sarı ve sarı var ya kızım elinde.
Sarı yok.
Bak sarı da.
Yeşil var, sarı var, mavi var.
Evet hadi bakalım. At. Bakalım puan kazanabilecek misin Elif? Elif çok hızlı atman lazım. Aferin. sekiz puan oldu Elif.
Hadi at.
Aa. Aa. sekiz yedi misiniz Enes?
Ya mavi çok şanslıymış ha.
Evet sekiz yedi. Şu anda abinde, tamam mı anneciğim sıra?
Arkadaşlar fark et.
Arkadaşlar şu an, şu anda sekiz yedi. Elif sekiz, Enes yedi. Kızım şu topları topla.
Arkadaşlar fark et.
Son top.
Evet sen şu yerdeki topları topla.
Arkadaşlar.
Anneciğim sen de topla.
Arkadaşlar fark ettiyseniz hep maviden, bayağısı maviden düştü.
Mavi niye düşüyor?
Bilmiyorum, maviye denk getiriyoruz.
Öyle mi? Hadi bakalım.
Bunun içine topluyor.
Aa, oraya mı? Hepsi oraya mı gitmiş annem topların? Elif şu anda topları topluyor arkadaşlar. Topladın mı? Bir göster bakalım arkadaşlarına.
Daha şuralarda var.
Tamam bence yeterli o kadar. Enes nerelere gitti?
Bitmedi.
Kanepenin arkasından alıyor. Onlar abinin de, onlar abin atacaktı. Getir bakalım dolmuş mu? Bakayım toplarımız. Oo, bayağı top toplamışlar arkadaşlar bunlar.
Daha bir tane var.
Evet koy bakalım kızım yerine. Bakar mısınız? İçi boştu. Tamamen doldurdular topla.
Sıra bendeydi.
Dağılan topları topladılar. Evet sıra Enes'te. Koy bakalım kızım. Sıra abinde.
Şöyle dursun.
Evet arkadaşlar Enes atıyor.
İlk sarıdan başlıyorum.
Enes hadi bakalım oğlum. sekiz yediydiniz. Aa atamadı. Arkadaşlar Enes atamadı. Aa bir. sekiz sekiz.
Turuncu çevirin.
Olmadı. sekiz sekizler arkadaşlar şu anda. Kızım turuncuyu yerine koy, atmaya başla. Elif geldi. Yerine koyuyor şu anda.
Abime koyuyor. Ben, ben hiç koymuyorum. Şimdi koy.
Hadi bakalım Elif sıra sende. Hadi kızım. Hızlı at. Çok hızlı atman lazım.
Aa, devrilmedi. Hızlı atsana kızım. Olmadı.
Bir tane daha.
Çok hızlı at. Aa, dokuz sekiz.
Wow.
Hadi bakalım. Enes moru düzelt.
Oh my god.
Sıra sende. Hadi oğlum.
Elif iki tane attı.
Biraz hızlanın, heyecanlandırın oyunu hadi.
Elif iki tane atmadı mı?
Hayır, bir tane attı.
Bir tane mi?
Evet, bir tane attı. dokuz sekiz mi şu anda? Evet, dokuz sekiz. Enes hızlı hızlı at.
Aa, buraya oturup atabilirim.
Hayır hayır, yerine geç. Hızlı hızlı. Sıra Enes'te. Enes atıyor arkadaşlar. Enes attı. dokuz dokuz.
Ben de ben, ben nereden atayım?
Oo, on on bir kazandı.
On bir. On. Daha bir tane topum kaldı.
Son bir hak var daha.
Dur, bir tane kaldı.
on iki yaptı arkadaşlar. Bu oyunun galibi kim?
Ve tabii ki de
Kim o? Enes. <laughs> Arkadaşlar bu oyunumuzun galibi Enes oldu.
ve kupa
Enes
Burası,
olarak
on iki attı.
burası, burası çıkmış.
Ne yapıyorsun oğlum onu? <laughs>
Burası çıkmış.
ve kupa olarak top.
Evet annem, orası kır. Evet. Ne yapıyorsun?
Elif şöyle bir oturur musun? Sana bir şey yapacağım.
Elif, oyunun galibi kim oldu? Kim kazandı?
Abim.
Abin kazandı. Tebrik et abini. Abi tebrik ederim de.
Yani, yani, yani.
Tebrikler de. Çak abiye. Alkış Enes'e.
Tamam, dur, otur be.
Ne oldu? Ne yapacaksın? Tamam. Arkadaş, aa, top. <laughs> Abin ne yaptı annem? Senin başından aşağıya topları döktü. Bak. Top savaşına başladılar şu anda yine. Bunlar her zaman topu görünce böyle yapıyorlar. Ne yapıyorsunuz? Top savaşına başladılar arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Hayır, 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 hayır.
Evet.
Hayır, bu ne savaşı abi?
Ne savaşı? Ay, bana da attılar arkadaşlar. Ben de onları atacağım. Alıyorum buradan. Bakın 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 bakın. İki tane aldım.
Anne!
Hmm. Tam isabet.
Bu ne savaşı?
Oo, ikisini de vurdum.
Anne bu ne savaşı?
Tam isabet. Ay.
Bu ne savaşı?
<laughs> Bana da atıyorlar. Ne savaşı?
Anne bu senin.
Ay, bana geldi. Ne savaşı?
Bu, bu, bu karnada, bu, bu kartopu savaşı.
Ne savaşı anneciğim? Kar. Kar topu mu? Ha, evet. Kar topu savaşı yapıyorlarmış arkadaşlar. Atıyorum. Atıyorum. Kırmızı bende. Kırmızı bende. Enes'e mi atsam, Elif'e mi atsam? Elif'e atıyorum. Aa, Elif'e isabet ettiremedim. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Alıyorum alıyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ay, Enes bana atıyor. Enes bana atıyor.
Çok olacak videonun.
<laughs> Bakın. Kırmızı ve mavi bende.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kırm kırmızıyı mavi Enes'e atacağım, olmadı. Kırmızıyı Elif'e attım. Aa, ikisini de isabet ettiremedim arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ay, onlar bana atınca hep isabet ediyor arkadaşlar. Beni hep vuruyorlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Enes, Elif mavi scooter'la geldi. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz deyin arkadaşlar. Ay bana hep... Oğlum ne yapıyorsun? Hep bana top atıyorsun.
Görüşürüz. Görüşürüz.
<laughs>
Arkadaşlar.
Annem, kar, abim bana hep top atıyor. Ay gene <laughs> kameraya geldi oğlum. O kameraya isabet etti.
Görüşürüz arkadaşlar.
Oğlum kızım. Ay gene kameraya geldi. <laughs> Arkadaşlar bunlar beni hedef aldılar. Şu anda ikisi de bana saldırıyor. Ne oluyor?
Arkadaşlar sizlere top atıyorum.
Bana... Ay! <laughs> Ama beni hedef alıyorsun. Arkadaşlar bunlar beni top, top savaşına tuttular.
Arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Enes, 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 Enes bana atıyor. <laughs> Yine kameraya denk geldi arkadaşlar. Ben de şu sarı topu Enes'e fırlatacağım.
Arkadaşlar kamerayı atınca size gel.
Enes sana attım ve isabet ettirdim.
Arkadaşlar kamera bir de siz bir daha size atıyorum.
Ay ay.
Ah olmadı.
Ay inanmıyorum.
Siz attım.
<laughs> Evet Enes.
Size attım.
Enes attı. Şimdi ben atacağım onlara. Ben şimdi Enes'e atacağım. Bakın bakın topladım yerden. Şu şu. Ay birini yere düşürdüm. Sarı Enes'e evet. Yeşil Elif'e evet isabet ettirdim arkadaşlar. Evet nasıl attım size? Nasılsa ay ay Elif de bana attı arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar beni çok hedef aldılar. Bunlar. Ay bakar mısınız? Ay inanmıyorum. Ay atıyorum. Attım. Attım olmadı. Elif ne oldu? Elif çok yoruldu arkadaşlar.
Hayır, ben biraz uyudum.
Uyudun mu? Ne zaman ne zamancık uyudun uyandın sen?
Evet uyudum. Görüşürüz arkadaşlar.
Ay senin çok mu uykun geldi? Çok mu uykun geldi? Ama hani senin uykun gelmişti. Bana niye top atıyorsun? Arkadaşlar bu bana var ya. Kandırıyor beni bu.
Arkadaşlar altı tane top.
Kandırdım seni.
İnanmıyorum.
Kandırdım.
Ay bunun kafama gözüm her yerime attınız. Alın size. Alın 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 alın. Alın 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 alın. Ben size şöyle saldırayım şu topla. At.
Dur.
Enes'e fırladı. Enes isabet ettim.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Ne oldu?
Dur.
Ne oldu?
Dur bir ya.
Ama sen top toplamak için şu anda benden zaman bekliyorsun. Zaman al.
Dur bir. Dur bir.
Hı, evet durduk.
Dur bir.
Durduk.
Dur bir. Dur bir.
Durduk. Arkadaşlar biz bowling oynuyorduk.
Dur bir.
O, nerelere geldi oyunumuz? Ne oldu kızım?
Bunu hep dökelim, sonra oyuna başlayalım.
Sonra mı başlayalım? Arkadaşlar benim top poşetimi götürdü Elif. İnanmıyorum, kendinize götürdünüz değil mi? Çakal size. Atıyorum sana. Atıyorum. Attım. Attım isabet.
Sana hiç, sana hiç top vermeyeceğiz.
Evet Enes'e de isabet ettirdim.
Sana hiç top vermeyeceğiz.
Arkadaşlar size bir sürprizim var elimin arkasında.
Neymiş? Ay kameraya attılar. Siz var ya çok fenasınız. Beni kandırıyorsunuz.
Arkadaşlar, arkadaşlar arkamda bir sürprizim var.
Senin sürprizin ne? Ay arkadaşlar bunlar beni hep kandırıyorlar. Siz çok kandırıyorsunuz beni. Al sana da. Ay. Siz siz var ya siz beni çok kandırdınız. Arkadaşlar bunlar çok kandırıkçı. Bakın bakın bakın.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar görüşürüz.
Evet. Ne oldu? Görüşürüz arkadaşlar. Ah! Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ay Enes Elif bana saldırıyor. Ay!
Ay kamerayı var ya. Kamerayı nasıl atıyorsunuz topları? Bunlar çok yaramazlaştılar arkadaşlar. Bunlar çok yaramaz oldular. İnanmıyorum. Elif de çok yaramazlık yapıyor şu anda. Al Elif. Al, al bu mavi top da sana gelsin. İsabet ettiremedim arkadaşlar. Elif nereye kaçtı? Enes şu anda hala top topluyor. Hadi bakalım son atış, görüşürüz diyelim arkadaşlara.
Bu son.
Son atış. Ay bana isabet ettirme lütfen. Ay çok fena attılar arkadaşlar ya. Bunlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar çok yaramazlık yaptılar ya. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hala oynamaya devam edeceğiz. Anneme hala top atacağız.
Arkadaşlar duydunuz mu?
Evet.
Hala bana top atmaya devam edecek bu
Görüşürüz
Arkadaşlar,
ikisi.
arkadaşlar.
arkadaşlar. Ben anneme atacağım derken Elif'e de atarım.
Arkadaşlar duydunuz mu? Bana atacağım derken Elif'e de atacakmış arada. Bu iki yaramaz, iki canavar beni hedef aldılar. Beni top savaşına tuttular arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz deyin tekrar. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.